Şu an İstanbul'un normalde günlük hayatta en işlek caddelerinden bir tanesindeyiz. İleride trafik akıyor. Ancak burada polis barikatı başlıyor. Polis 1 Mayıs için Taksim'e gelmek isteyenleri burada durduracak Mecidiyeköy tarafından. Yolun öbür tarafına bakıldığı zaman burada görüyorsunuz bomboş bir yol var. Bu yol Şişli'ye kadar, disk merkezine kadar, DİSK'in İstanbul Şube binasına kadar böyle gidiyor ve aralıklarla polis noktaları var. Aynı zamanda ara sokaklarda da barikatlar kurulmuş durumda. Disk Genel Merkezi önündeyim. Saat 7'yi geçti. Burada kalan sendikalılar ve işçiler, aynı zamanda diğer örgütler de şu an disk binasının önünde. Hemen hemen herkeste gaz maskesi ve kask var. Gazeteciler de var burada, görev yapmak için hazırlar. Size bir şey sorabilir miyim? Neden buradasınız ve Taksim'e çıkmayı hedefliyor musunuz? İzin vereceklerini düşünüyor musunuz?
Taksim'e çıkmayı tabii ki hedefliyoruz yani amacımız o. Taksim'e çıkmak. Yani
Gece burada mı kaldınız yoksa evinizden buraya ulaşabildiniz mi?
ben çok erken saatte geldim. 5 gibi buradaydım. Ama arkadaşlarım da akşamdan burada olan da var.
Bir polis müdahalesi olacağını düşünüyor musunuz, bekliyor musunuz?
Olabilir, olsa da girmeye çalışacağız biz.